Altın güneş orta sırmana saçar Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa Adın yazılacak mücevher paşa Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa Adın yazılacak mücevher paşa İzmir'in dağlarında oturdum kaldım oturdum kaldım Şehit olanları deftere yazdım Şehit olanları deftere yazdım Öksüz yavruları bağrıma bastım Öksüz yavruları bağrıma bastım Yaşa Mustafa Yaşar Paşa yaşa Ah yazılacak yazacak diyecek arkadaşlar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Ah dün yazacak diyecek Bu hızla bir hafta için hepsini yapacağız biz inşallah.